Herkese merhabalar. Bugün sizlerle Evolvia'nın R P bir hipoalerjenik maması hakkında düşüncelerimi, kullanıcı yorumlarımı ve bildiklerimi e, videoda aktarmak istiyorum. Aynı zamanda da içeriğini göz atalım birlikte istiyorum arkadaşlar. E, bizim bebeğimizde süt alerjisi olduğunu söylediler. O yüzden biz de e, raporlu mamaya geçtik. E, Neocat isimli bir mamaya başladık. Fakat bebeğimizde ağır, ağır bir şekilde reflü problemi yaşadığımızdan dolayı e, bu mamanın daha katı kıvamlı olmasından dolayı bu mamayı önermişlerdi. E, biz de bunu denemek istedik. E, bu mamadan bir tık verim aldık bu konuda. E, maalesef diğer mamalar aşırı kusturuyordu bebeğime. E, bu mama gerçekten diğer mamalara göre daha katı kıvamlı, e, kokusu daha hafif, e, tadı da bir nebze diğer hidro, e, hidrolize mamalara göre daha iyi olduğunu söylüyor zaten herkes. E, fakat bunun besleyicilik özelliğinin daha az olduğunu söylemişti doktorun, pirinç proteininden yapıldığı için burada da belli yazıyor zaten. Ama e, mecbur kaldığımız için hani bebeğimiz aç kalmak kalmasındansa yani bu mamayı tercih ettik. E, gerçekten de bu hidrolize mamaların, hipoalerjenik mamaların maalesef kokuları, tatları gerçekten çok <laughs> iyi değil yani. E, keşke mecbur kalmasak da kullanmasak ama e, maalesef alerjik anneler bilir bu çaresizliği. E, yine de şükür, şükürler olsun yani en azından e, devletin bu konuda bir desteği var yani. E, şimdi sizlerle bu mamayı biraz inceleyelim isterseniz kutu, kutusunu. E, görmüş olduğunuz gibi inek sütü proteinlerine karşı e, alerji ve intolerans, primer veya sekonder laktoz intoleransı görülen bazı bebeklerin özel beslenmesi için geliştirilmiştir diyor. Özel tıbbi amaçlı mama olduğunu söylüyor. Zaten bu mamalar dört yüz gram geliyor. Arkasını okuyalım. EVOLVİA R P bir doğumdan itibaren altı aya kadar primer sekonder laktoz intoleransı e, görülen bebeklerin besin ihtiyaçlarını tamamen karşılayan hidrolize pirinç proteini, proteini içerikli özel tıbbi amaçlı gıdadır. E, aynı zamanda EVOLVİA R P bir taurin ve nükleotit içerir, laktoz içermez diyor arkadaşlar burada. E, buralarda mamanın nasıl hazırlanması gerektiğini söylüyor. Zaten bütün mamalar aslında bu şekilde, yani ellerimizi yıkamamız gerekiyor. E, daha sonra E, biberonun hijyeni, temizliği zaten her zaman yapıyoruz. Ee, onun dışında işte kırk kırk beş dereceye kadar soğumasını bekleyiniz diyor. Yani mamanın sıcaklığından bahsediyor. Ee, daha sonra e, yaşına uygun olan önerilen beslenme tablosundaki miktarda toz mamayı ilave ediniz. Yalnızca kutunun içinden çıkan ölçeği kullanınız. Ölçekteki toz, tozun fazlasını sıyırınız. Kesinlikle tozu bastırmayınız. Arkadaşlar bu şey Evolvia'nın kutusu o yüzden çok hoşuma gitti. Neocat'te böyle bir sıyırma kısmı yoktu. Daha çok salça kutusunu açarmış gibi bir hissiyat vardı Neocat'te. Ama bunda öyle değil. Size göstereyim. Şöyle bir kısım var kendiliğinden. Bu çok kullanışlı bence. Çünkü neyle sıyırmamız gerektiği hakkında böyle çok çelişkilere düşüyorduk diğer e, Neocat'te. E, güzel düşünülmüş bir şey bence. Daha sonrasında da e, mamanın sıcaklığını bileğinizin iç kısmıyla kontrol ediniz diyor. Bunları zaten mama hazırlayan anneler çok çok iyi biliyordur diye düşünüyorum. Daha sonra EVOLVİA R P bir otuz milim suya dört buçuk gram toz mamanın ilavesiyle hazırlanır. Doktor tarafından başka şekilde önerilmediği takdirde aşağıdaki belirtildiği şekilde hazırlanmalıdır diyor. Burada haftaları, yaşı gördüğünüz gibi arkadaşlar neyi ne kadar kullanmanız gerektiği yazıyor zaten. Mesela bizim bebeğimiz ikinci ayda miktar beş diyor. yüz elli e, mililitre suyun içerisine diyor. Ve günlük öğün sayısı altı diyor. Maalesef bizim bebeğimiz şu an çok iştahsız olduğu için e, biz bu <laughs> şekilde beslenemiyoruz. Daha sık aralıklarla daha az bir şekilde besleniyoruz. Umarım her şey düzelir. Geçeceğini söylüyor bu e, şeylerin alerjik annelerle iletişime geçtiğimde. İnşallah ben de sizlere söyleyeyim, geçecekmiş arkadaşlar. İnşallah bugünler biraz daha hafifleyecek. Özellikle de e, ek gıdaya geçtiğimiz zaman en azından sadece mamayla kalmayacağız. İşte bebeğimize e, biraz biraz işte bir şeylerden tattırdıkça onların da damak tadına, onlara alerji yapmayan şeylere göre biraz daha yükümüz azalacak diye düşünüyorum. İnşallah çok, e, alerjileri de kalıcı olmaz ve onlar da düzgün, güzel bir şekilde her çocuk gibi tadını ala ala her şeyin yaşar giderler <laughs> diye ümit ediyorum. Ee, Daha sonrasında burada kullanım önerileri hakkında bir şeyler var. Ee, hazırladığınız mamayı mikrodalga fırında ısıtmayınız. Mamayı her seferinde taze olarak saklayınız. Artan mamaları dökünüz ve bebeğinize vermeyiniz. Bu gerçekten önemli. Bunu bir saat içerisinde kullandınız, kullandınız değilse çöp oluyor zaten. Burada da besin değerleri. Gördüğünüz gibi e, enerji diyor. Ben şu yüz mililitre kısmını okumayı tercih edeceğim sizlere. Yani yüz mililitre içilmeye hazır biberonla iki yüz, tam netlemiyor bir saniye arkadaşlar. iki yüz yetmiş sekiz virgül altmış yedi e, gram enerji. Daha sonra doymuş yağ var sanırım. Yağ var, pardon çok özür dilerim, üç virgül dört. Daha sonra doymuş yağ bir virgül sekiz, tekli doymamış yağ sıfır virgül doksan bir, çoklu doymamış yağ sıfır virgül yedi, M C T orta zincirli trigliseritler sıfır virgül dokuz, e, linoleik asit e, burada üç yüz elli diyor. Tekrar e, linoleik asit e, kırk diyor. A A diyor on yedi, D H A biliyorsunuz balık yağı e, on yedi diyor. Karbonhidratlar yedi, lif sıfır virgül sekiz, protein burada bir virgül altı diyor. Vitaminlere bakalım. İçerisinde A vitamini elli dokuz virgül dört, D vitamini bir virgül beş, E vitamini bir virgül iki, K vitamini beş virgül dört, C vitamini on bir virgül iki, B bir vitamini bakıyorum. Ee, B bir yüz dört, B iki yüz elli beş virgül üç, niasin sıfır virgül yedi, B altı vitamini, B altı vitamini yüz dört, folik asit altı virgül yetmiş beş, B on iki sıfır virgül iki. Bu çok az aslında bana göre, bilmiyorum. E, biyotin bir virgül altı, pantotenik asit sıfır virgül dört. Burada mineralleri bahsetmiş. Bunlardan da bahsedeyim size. E, sodyum otuz, potasyum altmış sekiz, klor elli yedi, kalsiyum yetmiş dört, fosfor kırk yedi, magnezyum altı virgül bir, demir sıfır virgül yedi, çinko bir, bakır elli, mangan yirmi virgül üç, flor otuz yedi virgül bir, selenyum iki nokta yedi, krom iki nokta yedi, molibden dört nokta bir, iyot ise on üç virgül beş diyor. Nükleotitlere geçtik şimdi. iki virgül yedi ve diğer <laughs> nükleotitler bu şekilde arkadaşlar. İçerisinde diğer kısımda kolin, taurin, inositol, L-karnitin, ozmalite ve kalsiyum P oranı yazıyor. Ee, burada da içerisindekiler var. Şöyle ben size netleştireyim Ee, sizin için. Burada da anne sütünden bahsediyor. Bunu hepimiz biliyoruz. Menşei İspanya olduğunu söylüyor. Burada EVOLVİA anne danışma hattından bahsediyor. Arkadaşlar genel olarak EVOLVİA kutu, kutusunu böyle bir incelemiş olduk. Ee, kendi görüşlerimi de az, aşağı yukarı belirtmiş oldum. Ee, sizler bu mamayı kullandınız mı? Bebeklerinizin kilo alımı nasıl? Nasıl kabul ettirmeye çalıştınız? Biz e, biraz vanilya şurubu denedik. E, biraz pekmez denedik ama sonra düşündüm, hani pekmez biraz midesine ağır gelebilir diye düşündüm, hani reflülü bir çocuk için. O yüzden pekmezi kestim. Vanilyayı arada bir katmayı tercih ediyorum. Ee, onu da çok çok az katıyorum. Ne olur ne olmaz diye, bu bebekler çünkü alerjik, neye neye reaksiyon göstereceği hakkında hiçbir fikrimiz yok. Ee, sizlerle görüş birliği birbirimizle paylaşalım, bir şeyler yapalım, konuşalım çok istiyorum. Ee, iletişimde kalırsak çok sevinirim. Ee, kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Rabbim evlatlarımıza şifalar versin. Hepinize iyi, sağlıklı günler dilerim.